Yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün Discord moderatörümün yapmış olduğu özel bir parkur haritasındayız. Normalde bu videoyu ben daha önce 3 kez 4 kez çektim. Hatta hepsini 2 kişiyle çektik arkadaşlarım ama maalesef aksilikler peşin bırakmadığı için onları yükleyemedim. Bazı sorunlar oluştu. Şimdi hemen şöyle hızlıca haritayı bir inceleyelim. Burada Parkur But Good yazıyor. Böyle renk değiştiren bir harita, gayet güzel. Lobide başlayınca macera modundasınız. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Burada ulan ben İngilizce versiyonunu mu şey yaptım? Yo. Selam, parkur oynamaya başlamadan önce tamam, evet diyelim. Ah. Direkt geldik lan. Her neyse ya, lobiyi de çok incelemeye gerek yok. Yapımcılar falan vardı. İşte yapımcılar da Discord moderatörüm zaten. Şöyle hemen bir başlayalım. Arkadaşlar, bu videoyu çekme sebebim size özel parkur yeteneklerimi göstermektir. Ne kadar iyi bir parkurcu olduğumu hepiniz bilirsiniz. Hatta abi şöyle F5'ten bile oynarım. Ben o kadar iyi bir parkurcuyum. Şöyle F5 tekrar kapatalım çünkü burada göremiyoruz. Biliyorsunuz ki mobilden oynuyorum ve mobilde parkur yapmak oldukça zor. Siz de benim ne kadar iyi parkur yaptığımı görün diye bu videoyu çekiyorum. Burada aşağı düşüyorum ama bilerek. Anladınız mı? Hani bu kırmızılara düşünce direkt ölüyormuşuz. Size onu göstermek için yapıyorum yoksa bunu. Yoksa başka nasıl düşebilirim ki? Burada profesyonel 6-7 yıllık bir Minecraft oyuncusu var. Bak bak bak. Ah be. Burada da sizi şaşırtmak istedim biraz. Yoksa çoktan atlamıştım. Haritayı internet sitemden indirebilirsiniz arkadaşlar. İnternet sitemize yüklendi. Hop, bakın nasıl geçtim. Gördünüz mü? Abi işte ben böyle bir profesyonel oyuncuyum. Tamam, burayı keseriz. Kimse görmez. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi hemen orada bir telefonum çaldı da. Aha, niye burada dolduk ya? Harita bozulmuş mu? Ya nasıl moderatör ya? Bir harita bile yapamıyor. Bak bak bak, bozulmuş. Sürekli burada doğuyoruz. Bak abi nasıl tekte geçtim, gördünüz mü? Bak buraya kardeşim, burayı da keseriz. Hemen buradan devam edelim. Hop, atlayamadık. Ha, haritanın ayarı sanırım. En son nerede böyle sabit durursak orada doğuyoruz muhtemelen. Bakın abi, burayı da geçtim. Şu yeşil bloklar spawn point bloğu arkadaşlar. Lobide yazıyordu ama Yanlışlıkla direkt lobiye okumadan geçtiğimiz için onu gösteremedim. Videomuza ufak bir ara vererek videomuzun sponsoru Lunar Network PvP serverından bahsetmek istiyorum. Tamamen Bedrock ve Pocket üzerine kurulmuş bir server. Gayet güzel bir server. Açıklamaya zaten bütün bağlantıları koyacağım. Şöyle lobiyi kısaca inceleyelim. Yanımda kurucu var. Bu alt taraflarda NPC'ler var. Birinci olanlar, en çok paraya sahip olanlar falan yazıyor. İşte bakın 341 öldürme. Böyle ikinci olarak sıralanıyor. Oy verenler vesaire yazıyor. Lobiyi çok detaylı incelemeyeceğim. Vaktimiz kısıtlı. Hemen oyun modlarına bakalım. Gayet güzel oyun modları var. Hatta şöyle bir yay oyun modunu da deneyelim. Bu arada gayet güzel kozmetikler de var. Zaten kurucudan görüyorsunuz. Aşağıya atlayınca savaş başlamış oluyor. Böyle birbirimize burada ok sıkarak öldürmeye çalışıyoruz. Ve şu anda savaşa girdim. Kaçış yok diyor. Canları bu şekilde gözüküyor. Görüyorsunuz. Ayrıca böyle buralarda saklanma yerleri var. Buralara saklanınca da ne olduğunu birlikte görelim. Ve savaştan çıkmış oldum. Böylece savaşı kaybetmiş oldum. Çünkü kaçtım. Korkarak kaçtım. Mesela burada öldürelim. Bu arada kendine özel dokuları da var server'ın. Fakat yay bozuk. Bu oyundan kaynaklı bir hata. Server'la alakası yok. Bakın onu öldürdüm ve savaşı kazandım. Burada da bu şekilde yumrukla rakibi alt etmeye çalışıyoruz ve çok hızlı bir şekilde vuruyoruz gördüğünüz gibi. Bu da gayet güzel bir oyun modu. Daha böyle bir sürü oyun modu var. Onları da deneyebilirsiniz. Lobiye döndüm. Lobide de oyuncunun üzerine tıklayarak cihazını, parasını, ölmesini, öldürmesini, rütbesini vesaire görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir sunucu. Kesinlikle gelip burada vakit geçirmenizi öneririm. Zaten ben de ara sıra girmeye devam edeceğim. Bu arada NPC'ler gerçekten çok tatlı duruyor. Aşağıda hareket ediyorlar. O halde hadi bakalım videomuza devam edelim. Evet. Şimdi buradan buraya nasıl atlayalım Sefa kardeşim? Arkadaşlar normalde şu blok da yoktu. Direkt bakın şu artının olduğu buton ve blok vardı. İnsanlar <laughs> o kadar küfretti ki Sefa'ya. O da bu bloğu eklemek zorunda kalmış muhtemelen. Okla da gösteriyor. İyi ki göstermişsin. Yoksa buradan buraya atlamaya çalışırdım falan. Abi gördünüz. Bak tekte nasıl atladım. Burayı da keseriz. Tekte nasıl atladım. Bayağı iyi profesyonel bir oyuncuyum. Bayağı iyi profesyonel yalnız. Hani o kadar profesyonelim ki kardeşim, yani bayağı iyi. Çok iyi. Çok çok profesyonel. Evet, buradan da hop spawn point'imizi aldık. Gayet güzel ilerliyoruz şu anda. Tam bir profesyonel edasıyla devam ediyoruz. Burayı da keseriz kardeşim, şöyle spawn point. Şöyle atlayalım. Hop dön. Abi ben bu işi biliyorum, tamam mı? Ben bu işi biliyorum. Buradan spawn point'imizi alalım. Evet, şimdi arkadaşlar yapmamız gereken bu merdiven değil.
Ulan burayı ayırsaydım bari de bu merdiveni görmeseydik. Adam gelip böyle yaparsa ölecek. Buradan yapmamız gereken okla göstermiş. Buradan buraya. Ulan be kardeşim Sefa. Ben buradan buraya nasıl atlayayım? Kendi tekte atlıyor. Bir de hani çok iyiyiz, profesyoneliz dedik tamam da. Telefondayız kardeşim. Bunu buradan nasıl atlayalım ki? Bak hop. İnanılmaz. İnanılmaz. İyi ki buraya da spawn point koymuşsun yani. Hop kendi tekte yapıyor burayı ve kendi çok kötü oynuyor bu arada parkuru. Muhtemelen bir yıldır sürekli bu parkuru yaptığı için artık alışmış. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Ben burayı... Aa ulan kaydı açmayı unutmuşum. Ya böyle de bir şey olamaz. Haritanın en zor yerini geçtim ama kaydı açmayı unutmuşum. Burayı da keseriz kardeşim şöyle. Şimdi buradan slime atlayalım, hop. Geldim buraya, spawn point'imi aldım. Evet burası gayet kolay. Şimdi okla göstermiş de. Aa bu ne saçmalık. Buradan buraya mı atlayacağım? Buraya atlayacağım. Oku buraya koyacaktın. Allah Allah, ne saçma harita yapmış ya. Aa. <laughs> Tamam kardeşim, iyi izledik de yani. Hani iyi yorulduk. Burada bir taraftan konuşup bir taraftan oynuyoruz. Şöyle. Heh. Yani yorulduk arkadaşlar. Elbette bizim de hatalarımız olabiliyor. Şimdi buradan ne yapacağız? Buradan karşı atlanır mı ki? Spawn point almış mıydık lan burada? Heh. Hop. Abi çok iyiyim de bu çiti niye koydun sorması ayıptır. Ha, buradan buraya direkt atlanmasın diye. Ya biliyorum ben çok iyiyim artık ya, biliyorum. Burada spawn point'imizi aldık. Şimdi burada merdiven mi var? Aynen öyle. Şimdi merdiven şöyle en uca kadar geleceksin. Böyle gideceksin. Hop. Böyle aşağı düşeceksin sonra. Şimdi size taktiği gösterdim. Taktik bu arkadaşlar. En uca geliyorsunuz, aşağı düşüyorsunuz. <laughs> Bak şimdi bak. Şöyle atlayıp bak. Ben cidden çok iyiyim ya. Yapıyorum ya. Ya yapıyorum. Şimdi buradan buraya mı atlayacağız? Şöyle bir spawn point de alalım kardeşim. Biraz önce buradaydık. Şimdi buraya çıkacağız. Şuraya bir blok koysaydın da gelip buradan direkt böyle çıksaydık. Hiç uğraşmasaydık. Hop. Aa arkadaşlar düştüm. Aa burada başladık. Tamam. Çok iyi.
Hop. Evet, çok iyiyim ya, çok iyiyim. Şöyle, evet, burada spawn point'imizi aldık. Burada da haritanın dışını görmeseydik iyi olurdu ama görüyoruz, yapacak bir şey yok. Şimdi aşağıda slime var. Oha. Hatırladım burayı. Slime'dan slime atlayıp spawn point alacağız. Şöyle şimdi atladık. Hop. Ah be. Biraz kısa kaldık. Kısa atladık. Şöyle hep bir blokla kaçırıyorum. Dur. Dur şimdi. Bak şimdi şöyle. <laughs> İşte böyle. Aynen. Bir daha şöyle hızlıca atladım. Evet, işte bu. Burada da spawn point'imiz auto aldı. Şimdi hatırladım, bunlar size yavaşlık veriyor. Yavaşlık verince fovunuz değişiyor. Bakın fovum değişti. Şurası küçücük bir mesafe gibi gözüküyor ama şöyle buraya bir tekrar atlayayım. Buranın büyüklüğünü görün. Yani arada bayağı mesafe var. Yok, çok da bir fark etmiyor. <laughs> Oha. Şimdi bak, buraya atladım. Burada önemli olan bloğun ucuna kadar gelebilmek. Bakın gördünüz mü? Fov o kadar düşük ki bir bloğu hani bildiğiniz 3-4 saniyede geçiyorum. Ucuna kadar gelip atlayacağım ama o da zor. Direkt düşüyorsunuz. Ah be. Bak burayı, bu ikisini hızlıca geçebiliyoruz. Burayı ne? Nasıl öldüm ben? Bana biri bunu açıklayabilir mi? Ruh kumları öldürüyor muydu? Yo. Bak öldürmüyor işte. Ruh kumları yavaşlatmak için. Oha! Ulan tuzak kurmuş. Şimdi arkadaşlar şuradan. Şimdi ben şöyle. Şimdi kardeşim şöyle bir şey var ki ben burayı geçemedim. Şöyle. Hemen. Hop hop. Oh be, burayı da sonunda geçtim. Evet, şöyle basamaklar. Dur şu povumuz bir düzelsin. Tamam. Şimdi buradan buraya atlayacağız. Buradan spawn point'imizi aldık. Bu mavi blok bizi uçuruyordu hatırladığım kadarıyla. Burada bir labirent var. Labirentin şurasına gitmeye çalışıyoruz. Ben artık bu videoyu 3. 4. çekişim olduğu için yolu ezberledim ve şöyle bir şey var ki burada önemli olan. Hiçbir yere takılmayacağız çünkü süremiz kısıtlı. Kesinlikle hiçbir yere takılmamamız lazım. Evet, takıldım ve şimdi düşeceğim. Sona ulaşamadan maalesef. Sonu görüyorum ama ulaşamıyorum. Oha oha, hiç takılmadım. Evet be oğlum. Ya çok iyiyim ya. Cidden söylüyorum. Bak ben Bak şimdi falsomuzu aldık, tamam. Evet, o falsoyu aldıktan sonra gördünüz rahatça yaptık. Evet, artık bitişlere yaklaştık ve en lanet yerler burası. <laughs> Gerçekten buralar lanet ya. Şu tuzak kapılarında falan atlamamız lazım. Gerçi buralar şu anlık kolay. Hani biz zaten profesyoneliz. Biz kolayca geçiyoruz da. Hani herkes benim gibi profesyonel olacak diye bir şey yok ki. Kötü oynayanlar da elbet olacaktır. Ben bir iki seferde geçiyorum ama kötü oynayanlar mutlaka ki vardır. Evet, buradan buraya nasıl atlayalım diyecektim ki ya abi hani yeter kendimi övmeyeyim diyorum da yapıyorum bu işi ya. Bu ne lan kardeşim? Oha. Abi çok iyiyim ya. Ya çok iyiyim ya. Şuna bak. Şimdi ne yapacağız lan? He, arkamızda. Geldiğimiz yere geri döneceğiz. Ulan ben böyle bir şey görmedim ha. Niye burada ok var ki? Ha, bu alttaki merdiven şeyi. Tamam. Şimdi burası gerçekten zor ama spawn point'imiz var zaten haritadan direkt yeşil. Şimdi şöyle atladık. Evet, buralarda spawn point olarak ilerliyoruz demiştik. Evet abi. Bu kadar da iyi olma, tamam mı? Buradan atladım. Buradan atladım. Buradan atlayamadım. <laughs> Oradan atlayamadık kardeşim. Buradan atladım. Buradan atladım. Burada spawn point alınır. Buradan atladım. Ya normalde almazdım da. Hani kolay tekte geçtim de. Size nasıl alındığını gösterdim. Ulan kardeşim bu ne? 3 katmanlı yer yapmışsın. Sonu bu arada şurası. Şuradan geçtik. Şuraya çıktık. Şimdi bunun üstüne. Şuraya yani 3-4 tane blok koysaydın en üste çıksaydık. Güzel. Ah.
Adeta atlamadım, uçtum uçtum ya.
Ulan buradan zıplamak zor ha. Ya şuna bak, spawn point bile almamışım. Alalım çünkü burada ihtiyacımız olacak. Olmayacak kardeşim. Bak şimdi bak, hop hop. Bak o kadar erkeğim ki spawn point bile almayacağım şurada. Tamam, burayı da keseriz. Şurada spawn point bile almadım. Evet, bu kırmızı blokları dersek ölüyoruz. Aa, ben spawn point almayınca harita otomatik almış arkadaşlar. Şöyle bir bug göstermişti harita yapımcısı. Bakın eğilerek bu kırmızı bloğun, arkadaşlar bunu da kimseye söylemeyin ha. Bu kırmızı bloğun etrafında yürüyebiliyoruz eğilerek ama ortasına çok gitmeyin. Denemeyin yani arkadaşlar. Şimdi burada da üstün profesyonel parkurcu yeteneklerimi konuşturacağım. Burayı da kes. Hop. A. Atlayamadık arkadaşlar. Size buradan da düşünce ne olduğunu gösterdim. Ya abi bak. Çok iyiyim, anlıyor musun ya? Burada spawn point alalım da. Son yerde düşsem çok komik olmaz mıydı?